Miraç, hadi oğlum. Birden 20'ye kadar karışık olan rakamları diz bakalım. Hadi bakalım birden 20'ye kadar. Haydi bakalım birden 20'ye kadar. Bakalım birden 20'ye kadar saydığımızda Miraç Efe bunları sıraya dizebilecek mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ne oldu Miraç? Demek ki hızlanamıyorsun. Ya Miraç siktir git ya.